Merhaba canlarım. Bugünkü Türkçe dersinde tekrar etmiştik. Harf bilgisi, hece bilgisi bizim için önemli. Türkçe biliyorsunuz ana dilimiz. Bunu çok iyi kavramamız gerekiyor. Sınavlarda da en fazla katsayısı olan derslerimizden biri. O yüzden iyi dinleyin. Oldu mu şekerler? Şimdi harf, 29 harf vardı. Bunu zaten canlı derse giren arkadaşlarınızla tekrar etmiştik. 29 harf. 29 harfin işte ben buraya yazdım. Hadi hep beraber söyleyelim. 1, 2, 3. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi bunlardan 8 tanesi sesli harfti. Diğer adıyla ünlü harf ya da diğer adıyla benim deyimimle diyeyim çalışkan harfler. Çünkü bu harfler diğer harfleri çalıştırıyor. A sesli harf, E sesli harf, I, İ, aferin. O sanki söylediğiniz gibi hissettim. Ö, U, Ü, A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. Bunlara biz sesli harfler, ünlü harfler ya da çalışkan harfler diyoruz. Çünkü bunlar şu sessiz harfleri okumamıza yardım ediyor. Örneğin bu nasıl öğretmiştim ben size? B, B, B derken zorlanıyoruz değil mi? Ama B'nın yanına A getirirsem ba deriz. Ya da J, J söylerken çok zorlanıyorum. Ama J'nin yanına O getirirsem jo, değil mi? O halde sesli harflerimiz kaç taneymiş? 8 tane sesli harfimiz var. Şimdi 8 tane bu sesli harfi de ikiye ayırmışlar. Bir kalın olanlar, Bir ince olanlar. Kalın sesliler, ince sesliler. Bu neye göre kalın öğretmenim, neye göre ince öğretmenim diye merak ediyorsunuzdur. Aslında size ipucu vermiştim. Şimdi kalın söylerken kalın ses çıkıyor. İnce de ince. Örneğin hadi sırayla bakalım. A kalın mı ince mi? Kalın. Hemen yazıyorum. Oo, görebiliyor musunuz bunu? Görürsünüz herhalde. Renkli olsun. E, A, E, E ince. I kalın. İ ince. O kalın. Ö ince. U kalın. Ü ince. Ha, şimdi 8 tane sesli harfi de kendi arasında ikiye ayırdık. Kalın, ince. Kalınlar A, I, O, U. İnceler E, I, Ö, Ü. Bütün bunları öğrendiğiniz zaman hece kavramına geçeceğiz. Şimdi harf kısaca daha çok var tabi harflerle ilgili söylenecek şeyler ama 2. sınıf için bu kadar bilgi yeterli. Şimdi hece dediğimiz zaman da ağzımızdan bir çırpıda çıkan sözcükler. Örneğin ne diyelim? Yeşil kalemle biraz zor gözüküyor. Kahverengiyle yazayım. Hadi canım onunla yazmak istedi. Kedi. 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 Kaç heceden oluştu? Kedi. Evet. Hande ablanızın kedisi <laughs> masanın üstüne çıktı da çocuklar. Kedi. Kaç tane? 2 hece. 2 hece. K, D. Değerlendirmelerde bunlardan soracağım. Ya da Türk dedim. Türk. Kaç seferde söyledim? Tek seferde söyledim. Türk. Tek seferde söylediğim için bir hece. Atıyorum. Yurda gül. Yurda gül. Kaç seferde söyledim? Yurda gül. 3 seferde söyledim. O zaman kaç hece? 3 hece. Bir de birleşik sözcükler var. Onlar en sıkıntılı olanlar. Bunu lütfen gözünüzü kulağınızı açın. Çok çok iyi dinleyin. Birleşik sözcükleri ayırırken şöyle göstereyim. Basit sözcükleri ayırırken kolay ama atıyorum Kızılay diyeceğim size.
Kızılay. Kızılay. Peki bu kaç hece? Kızılay kaç hece? 3 hece. Peki ben bunu hecelerine Kızıl ay diye ayıramıyorum. Şöyle ayırıyorum. Bu istisnadır birleşik sözcüklerde. Kızılay diye ayırıyorum. Bir başka sözcük var buna benzeyen. En çok sorulan sorulardan biridir bu. Semizotu. Bitişik yazılan bir sözcük. Semizotu. Kaç hece? 4 hece. Hadi bunu çocuklar hecelerine ayırın desem. Şunla yazalım. S, mi, zo, tu. Neden böyle ayırıyoruz? Çünkü adı üstünde birleşik sözcük. Semiz ile otunu ayıramam. Bunlar birleşik sözcük olduğu için S, mi, zo, tu. Bunlar birleşik sözcüklerde bilmeniz gereken en önemli iki. Mesela Yeşilay da öyle. Yeşilay. Kaç sözcük? Yeşilay. 3 sözcük. Pardon, 3 hece. Şimdi bunu hecelerine ayırayım. Yeşil ay demiyorum. Ye, şi, lay. Tamam. Bunlar da birleşik sözcüklerin hecelerine ayrılışı. Bir de yine geçen yıl olan anlattığım konu. Sizden şunu istiyorum çocuklar, lütfen bu videoları defalarca bir kere izleyip bırakmayın. Defalarca, hatta aileniz silmesin bu videoları, unutabilirsiniz. Ara ara bunları lütfen dinleyin, olur mu? Sözcükte sıralama, işte alfabetik sırayı bilmeniz lazım. Yani 29 harfi sırasıyla ezberlemeniz lazım. Sözlükte sıralama deyince hangi sözcükler sözlükte önce gelir? Bunlar önemli. Şöyle yapalım. Hatırlayın. Ayı diyeyim. Ayı, böcek, balık. Size 3 tane sözcük yazdım. Bunlardan hangileri alfabede ilk sırada yer alır? Ben harfleri biliyorum.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi ayı mı önce gelir, böcek mi önce gelir, balık mı önce gelir? Hemen sözcüklerin ilk harflerine bakıyorum çocuklar. Bunun ilk harfi ne? A. Bunun ilk harfi ne? B, B. Bunun ilk harfi ne? B, B. A mı önce gelir, B mi önce gelir? Bakıyorum A. O zaman ilk sözcüğümüz hangisi? Ayı, birinci sırada. Şimdi ikinci sırada böcek, balık. A, öğretmenim ikisi de B ile başlıyor dediğiniz zaman, ikisi de B ile başlıyorsa o zaman hemen ikinci sözcüklerine bakıyoruz. İlk harfleri B, ikincileri biri Ö, biri A. Bakıyorum A mı önde, Ö mü önde? Hangisi önde? A. O zaman bu birinci ise ikinci hangisi? Balık. Geriye ne kaldı? Üçüncüsü de böcek. Tamam. Bir örnek daha yapıp bitireceğim. Ne yapalım? Portakal yazalım. Portakal. Birinci sözcüğümüz olsun. Patik. Pencere. Tamam. Şimdi bakıyorum. Hemen ne yapıyordum? Hadi söyleyin bana. Efendim? Evet, hemen ilkine bakıyorum. Bu da P, bu da P, bu da P. Yani P harfi. İlkleri aynıysa ikincilere bakıyorum. İkincisi ne bu? O. Bu ne? A. Bu ne? E. Şimdi bakıyorum hangisi alfabede önde? A mı, E mi, O mu? A burada, E burada, O burada. A birinci sırada. Ha, o zaman Pa. Patik 1. Geliyorum. Ö mü? Pardon, O mu, E mi? O burada. Bakın E de burada. Hangisi önde? E. O zaman pencere 2, portakal da 3. Tamam. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bol bol bu videoları izleyin. Oldu mu tatlım? Haydi hoşça kalın çocuklar. Sizi seviyorum. Zeki ve Zekiyeler öpüldünüz.